Bilmiyorum.
Orada kal. Orada kal. Onu da yavruydu. Yuva oldu. Gel basit. Yavrularına bakıyor musun? He? Yumurtana bakıyor musun? Çekeceğim mi?
Kaçtı. <laughs> Zıplayamaz ki oraya.
Biz çıkıyorduk illaki ya. Yani son son dakikayı görmüşsün. İşte kalktı, işte kapattık son dakikayı. Şey, öbürü, Kübra o benimki miydi? Öbürü? Öbürü zaten burada oturuyor.
Şurada bank var, gel gel.
Nereye sıkıldı? Kapı var işte önünde. Kapı.
İstanbul doğma büyümeyim. Pandemi döneminde buraya yerleştim. Güvercinden bahsediyoruz bu aralar. Herkes güvercini soruyor. Bu çocukluktan gelen bir hastalık. Tabii ilk başta biz böyle bir hastalık olacağını tahmin etmiyorduk. Bir hobidir ya da çocukluk hevesidir diye düşündük. Ama baktık ki çok zaman geçti. Yani hep rüyalar, hayaller güvercin üzerine oldu. Sonra pandemi dönemi memlekete yerleştim. Memlekete gelirken Samsun'dan güvercin getirdim üç dört tane. üç aylık bir heves geçiririm. İstanbul'a dönünce gene vazgeçerim diye. Tabii İstanbul'da mümkün değil beslemek. Sonrasında güvercinlerden dolayı babam öğ- öğretmen, emekli oldu. Ben burada kendime bir mekan yaptım. Sonra güvercinin daha da kalitelisine ulaşmaya çalıştım. Tabii bunun kalitesi bitmiyor. Yani istedikçe daha fazlasını istiyorsun. Bir hastalık, hobiden daha çok büyük bir hastalık oldu bizim için bunlar. Ee, takla, taklacı güvercin, taklacı güvercin, e, takla atmaları normal bir şey değil aslında bunların. Biz normal olmayanı tercih etmişiz burada. Normal olmayan bir hayvan tercih edilmiş. Daha şey tutulmuş. Öyle. Bunlar, bunlar daha çok Mardin güvercini. Mardin, Sivas, Diyarbakır güvercini olarak geçiyorlar. Oyun kuşu dediklerimiz. E, seferli, taklası bol, işte rengi, tırnağı, kanat rengi, kalem yapısı. Bunlar hep özellikleri olan güvercinler. Yani bunu, bu özelliğe çok dikkat edilir. Ona göre çok da para edebilir. Bir tane güvercinim var mesela, benim gözümde yirmi bin liradır ama onun bir tık açığı Mardin'de yüz bin lira falandır yani. Bu senede bir Konyalı bir arkadaş sanırım dünya birincisi olmuş. Güzel bir araba hediye edilmiş ve dünya birincisi olmak da güzel bir şey yani. Aslında bu kuşlar dünyanın her yerinde yaygın. Çok çok sayıda var yani. Herkes çok az diye biliyordur. Tek besleyen benimdir falan belki biliyorlardır ilk duyanlar ama Türkiye çapına ve dünyada gerçekten çok sayıda bunun belgeselleri, filmleri, kitapları, birçok şeyleri vardır.
Ama bölgenizde
Bölgemizde neredeyse bir tek benim yani. Bu da işte o doğudan gelme, doğuda yaşadık biz bir beş yıl. İlk güvercinle orada tanıştım zaten. Oradan gelen bir hastalık. Sonra İstanbul'daki mahallemize gidince oradan tekrar bunlarla karşılaşınca bir yaklaşık otuz altı yaşındayım, otuz yıldır bunlarla ilgileniyorum. Bir hobilikten çıkmış bir hastalık bu. Yani dükkan var, dükkanla ilgileniyorsun. Sonraki tek düşüncen güvercin. Belki de güvercin dükkandan daha çok önemli oluyor. Çünkü hava güzel olduğunda direkt ben kümesin, zamanımın yüzde ellisi burada geçer benim. Yani gezmeyi bile göze almam. Burada olayım, hava güzelse kuşları uçurayım. İşte yavruların gelişmesini izleyeyim. Öbür kuşların oynamasını, takla atmasını, inişini izleyeyim. Bunlar hep böyle şey, o hayvan her takla attığında bir şey yapar böyle, heyecan yapar adama. Çok keyifli bir iştir yani, anlayan için, seven için vazgeçilmez bir hastalıktır.